Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ağaçlara göktaş hülasası vereceğim. Şöyle Hektaş'ın malı. Bu elimdeki on kiloluk ilaç bir tonluk hattı zatında. Şu gördüğünüz on kilogram. Şurada da yazıyor üzerinde. bir tonluk. Ben bunun on iki litreye elli gram koyacağım arkadaşlar. Yani yoğun olsun diye, iki misli olsun diye. Onu da önce eritmem lazım. Şu akülü sırt tulumbamla vereceğim. Şöyle bir pet şişeye huni vasıtasıyla az sonra suyla eriteceğim. E, pet şişeye hafiften doldurup ağzını kapatacağım. Şöyle tapasını kapatıp çalkalayacağım. Eriteceğim. Erittikten sonra şu hazneden dökeceğim ki içinde e, şey olmasın, yani tıkama yapmasın arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra içini üzerine de su ilave edip e, bu şekilde göktaş hülasamı vereceğim. Yani bunu da e, şu inceliği göstermek için çektim bir videoyu da. Yani komple bunu toz olarak döktüğünüzde pompayı tıkayabiliyor arkadaşlar. Fakat bu şekilde yaptığınız takdirde, şimdi az sonra su dolduracağım üstten. Ağzında tapasını kapatıp çalkaladığınızda eriyor. Eridikten sonra şu ağızdan boşaltıp üstünü de su doldurup ilacıma geçeceğim. Bunu da böyle antiparantez sizlere bir videoyla belirtmek istedim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.